Ben de şunu fark ettim. O ağacın dalları şu an açımıza girdi artık. O yüzden.
Lekeler neden
Ya ağaç dallarından arkadaki objeyi biraz incelemeye çalışıyorum. Ağaç dallarını zaten fark edeceksiniz. Arkadaki objeyi
Merakım vardı biraz. Baktım, merakımı biraz giderdim. Bu kadar yakından gördüm güneşi. Güzel de eğlenceliydi yani. Tavsiye ederim burada olurlarsa.
Güneşi yakından görmek gerçekten güzel, keyifli bir şeydi.
Zaten güneşi normalde de çok merak ediyorum ama parlayan cisimleri göremiyorum. Buradan görmek tabii ki daha zevkli, daha güzel.
Bu etkinliği düzenledikleri için teşekkür ederim belediye başkanımıza. Burada el yapımı gördüğünüz gibi teleskobu inceleme fırsatı bulduk, güneşi inceledik.
Güzel bir etkinlikti. Güneşi gözlemledik, lekelerini gördük. Belediyemize teşekkür ediyoruz. İyi bir etkinlikti.
Etkinlikte çalışmaları geçen herkese çok teşekkür ederim. Çok güzeldi. İki teleskop da özellikle bizler için ufuk açıcı oldu. Buradan belediye başkanımıza çok teşekkür ederim.
Bugün gökyüzünde gezegenlerin bir arada doğudan batıya sıralanmış şekilde bulunduğu bir gün. İlk başta Ay ve Venüs'le başlayacağız. Satürn'ü gözlemleyeceğiz. Ardından saat 9'dan sonra Jüpiter ve Mars gezegenine bakacağız. Ayın sonuna doğru ise Merkür de bunun içine katılacak. Ayrıca bugün sabah güneş gözlemiyle başladık. Güneşin yüzeyindeki o lekeleri, patlamaları güneş teleskobuyla gözlemledik.